kalan her şeyi tamamlamak için tekrar Gözlerimde parlıyor yarın benimle kalmıyor Tadımda farklı Bugünlerde aynıyım Değişmedim geliştim hayatlar değişti Oturduğum yer aynıydı suratlar değişti Gitti geldi zaman bekledim erteledim hayalleri Hepsi kaçtı gitti bak burada geri kalan benim Aynı değil hepsi boş hayatları beter Sikeyim paranızın anasını yeter Stabil pes eder mi o kadar kolay mı? Beni bu şehirden def etme. planı komik olaydı Kıvarcın adaya karşı bir tane bira içmek için neler yaptığımı bilsen Gözlerin dolar ellerim cebimde dolanıyordum öyle Arka sıradaydım hep Kimse bilmiyordu adımı Beş yıl önce bu şehrin en iyisi olmak istemiştim Uyum kurusun Bir şeyi çok istersem alırım ben Girdim on altında bir yer meydanına Tutuşturup dostlarımın ellerine kama Karşıda beklerken kanı sırtımızda yara Rapten önce ne yaptığımı anlatayım sana <laughs> Batı Ataşehir Ağoğlu sitesi Haftada 500 lirayla istediğime erişirdim Özel arabayla Suadiye lisesi Ben parayla değilseydim 2010'da değişirdim Şimdi bana iftira mı attın? Hata bende bütün kargaları bülbül yaptım Onlar için ailemi de arka plana attım Yukarıda evim vardı kömürlükte neden yattın? Hiçbirisi anlamamış tatlı Deyip sarıldığım kadın doğru buymuş Ağlamadan anlamamak bendeki bir huymuş Kadınlar gelir gidermiş olayları buymuş Zaten onlar hayatından olmuş Tara yürür caddelerde varoş duygusuyla Yaşarsanız doruklar da olma arzusuyla Karşılaşırsınız bir gün hayat kaygısıyla Girdiğin her yolda bunu fark edersin Parayla kalabalık gururumla teksin Ortalıkta gezinenler tarafını seksin Yanımda duramayan herkes karşıma geçsin bir tane ses bana pusula Kafamda kafiyeler var Hadi çıkar onu pusudan Böyle değil zaman akar gider eyvah Uçurumun kenarında mikrofona tutunan bir adam Pencerenin kenarında görünür Belki beklediğim huzur manzaramda görünür İhanet edenleri de gördüğümde yedirdiğim Kaşıkların saplarıyla çıkartırım gözünü o benim çocukluğumun hayaliydi rapçi Ben aynı darayım, değişmedim geliştim Hayat beni değil ben hayatımı seçtim Top oynadığım sokaklardan arabayla geçtim Şimdi idolüyüm ilkokul veleklerinin Yer altında rapçilerin Bütün asımlarımın karşısında tek başına dimdik Hikayem arka sırada duran çocuk sahnelerde şimdi Ses kontrol deneme bir ki bak mikrofonda Asıl sahibinde tilki kendine gel silkin Şehrimin en iyisi olmak istedim ve oldum Tahmin et bakalım şimdi gözümü nereye diktim Duygular birikti kalemlerde sayfalar yanar ben Yüzünü bugüne kadar görmediğin adam Rapçi olmak sokaklarda sert serilik etmekse Yaşamadın hayatımın onda biri kadar Yasa bela gibi bir şey ama devam bana edep dersi verme Kıvır sana mega kestirene diva Diyenlerin döneminde mikrofonun bir seccade görevinde Dinleyen de dinler beni aklı yerindeyken Söylediklerim yer eder temiz beyinlerde Denizlere doğru git ama bıkma nehirlerden inan büyük adamlar çıkıyor küçük şehirlerden Rap benim için sırlarını yazıp da denize bırakmak gibi Savrulurum rüzgarlara kaptırıp da kendimi bu dünya bir benim sanki Sahnelerde gerçek olduğu en güzel hayalim ama Umrum bile umrumda değil bugün Döviz bürosunda bozulmayan bozuk param 15 lira ediyorsa Cebimde kuruş dahi yoksa Adım Dara arabeyse Neyse Elimde mikrofonla yalvaramam sana Boşuna gidiyorsa kaldırırsın eli Sahnelerde bandanalıyı manyak gibi dinleyenler Yanlarından geçtiğimde fark etmedi beni Kalemim hür, senin aklın gibi tutsak değil Ne etkiler beni, ettiğin küfür mü? Neden bu kadar önemsedin Türk'üm ya da Kürd'üm? İnsan ayırmak değil, insan olmak hüküm Aklınızda sorunuzda ben olurum Konunuz, vardiyanız gıybet Bir dinlenin durun, fazla yanlış anlaşıldı zamanında durun Kendi hayatımda tanrı, bu dünyada kulum Rapçiler, top ve savaşırlar egolarla kiminin içtiği konu kiminin saçı kulis muhabbetlerinde takılmam ben acı çünkü boş lafınızdan değerli Beşiktaş'ın maçı 13 yıldır şairim ben etkilidir dilim elleriniz titrek abi gözleriniz boyalı stabil bakınin bu kim olduğumu bilin cümle kurduğunuz yerde noktayı ben koyarım Reddete tehlikeliyim -te Papa ol Meana anaconda Ya da adrenalin Adrenaline fanatik oldum Jack to rip up. Adam ve kan Bana kraldı Ya da bir lord Kanımda kanka Kana binay, Lara Croft Manita Gold Dick Ana Nicole What? Yaktım bir kana bir sediler on yıla kadar hapis Hasiti polisler yapıştı yakama Bu gece bu gece kafama tiz Al bunu al ala al. Aşırı risk Sağlıklı düşünme yap analiz Yaparım. En mutlu şarkımda bile ben attım babama diz Diyorlar artık yola girursam Ve günün birinde ola ki buzlar erirse Ve benim ola ki susmam Gerekirse ona kin kusma Karı kaydı pişman olma İşinde usta olan bir uzman işimi satıyorum Adım El Chapo, o akin kuzman Para, para Paraydı yarış trans hmm. Yine geçtim trans'a kitlenirim Çalışırken beni yalnız bırak sinirlenirim Ben stüdyoda online'ım bitch O yüzden instagram sikimde değil Bırakın egom içimi döksünüz İçelim bu gece kafamız dönsün Bu gece bu gece Hiçbiri benimle uğraşamaz ki Onlar yanıma ulaşamaz ki Artık uçuyorum havada first class Duramam artık fırtına koparacağım fırtına fırtına Artık merhametli olamayacağım <laughs> Üzgünüm mor Yine de binemem sorun mu mor Yine de binemem sorun mu Sadece sonuna kadar kovalacağım Ey Kalbim zırhlı Tony Stark Hatta o Timus Prime Peşimde ahlak like polisi var Alter egomun hobisi Ryan hey. Mezarının yaparım istediğim için Toplumsal normadis ah. Delirmek üzereyim kafamda bir sürü sorun var ey Diyecekler Bakırköy hastanesinde yatmak zorunda değil Utanmaz oldum ayıp. ve DMT Murat Başoğlu ayıp. Yılın en ses getiren olay dedim ki en ses sonunda T yok ayıp. Artık seviye world class artık uçuyorum first class Her bir verse özgür yazdım dostum bu bana özgü tarz Arsız iri göğsün ağzım manita renkli göz askın Modern şeriat artık dört kızız. az Sakın egom içimi İçelim bu gece kafamız dönsün Bu gece bu Hiçbiri benimle uğraşamaz ki Onlar yanıma ulaşamaz ki Artık uçuyorum havada first class Duramam artık fırtına koparacağım Fırtına fırtına Artık merhametli olamayacağım <laughs> Üzgünüm mor Yine de binemem sorumum var Yine de binemem sorumum var Sadece sonuna kadar kovalacağım You wanna